Engin, nasıl vaziyet orada? Yurttaşların zor durumda olduğunu biliyoruz. Haberler pek de iyi gelmiyor. Bize biraz anlatır mısın lütfen?
Enver Aysever, geçtiğimiz sene Ağustos ayında, Ağustos'un 11'inde kameraman arkadaşım Umutcan Yetük'le yine bu bölgedeydik. Bozkurt'taydık ve korku filmlerini aratmayan sahnelerle karşı karşıya gelmiştik. Aslında hiçbir değişiklik yok, hiçbir önlem alınmamış. Şöyle bir etrafı hemen göstermek istiyoruz. Bakın burası Ezine Çayı. Geçtiğimiz sene işte sel felaketi bu çaydan gelmişti. İddialara göre tobruklar, dağda biriktirilen tobruklar buradaki köprülerin altını tıkamış ve su taşkını meydana gelmişti. Hemen arka tarafımızı göstermek istiyoruz. Bakın yine o tobruklar burada ve yine bir köprünün üzerinde bulunduğumuz yarım köprünün yıkılmasına neden oldu. Ve sel felaketi maalesef bu sene Bozkurt'u yine vurdu. Ben hemen yanımdaki konuğuma dönmek istiyorum. Güler teyze burada yaşıyor ve fazla da bir zamanı yok. Rica ettik, kendisi bize yaşananları anlatacak. Güler teyzeciğim geçmiş olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim oğlum.
İkinci kere oluyor, ikinci sene neler yaşadınız, korktunuz mu, anlatabilir misiniz?
Evet. Herhalde ilk geldiği zaman selimiz, ben mutfak tarafındaydım, çok korktum ve de beni merdivenle aldılar belediyenin adamları.
Geçen sene değil mi?
Geçen sene ilk olan zamanda. Oradan sonra onun içerisini dağıtırken ikinciyi yaşamış olduk şimdi bir daha. Oradan yani çok büyük bir korku atlattık gene. Her taraf böyle çamur, sel, felaket içindeyiz.
Peki 11 ay oldu. Önlem alınmadı mı? Neden bir daha aynı şeyler sürekli yaşanıyor? Siz burada yaşayan biri olarak.
Yani şimdi ben burada yaşayan biri olarak önlem alındı ama tabii devamlı malumatımız olmadı bizim. Yani ne yaptılar, ne alıyorlar, ne yapıyorlar ama çalıştıklarını görüyoruz devamlı. Çalışıyorlar ama meydana yine gelen aynı şey, aynı şeyi yaşadık yine. Aynı surette. Bir senenin içinde bir sene olacak aşağı yukarı. Yani daha tamamlanıp da meydana gelen bir şey yok.
Yine tobrukları görüyoruz arka tarafta.
Yine evet, tomrukları görüyoruz arkada, önümüzde, arkamızda. Evlere sular bastı, yerlere sular bastı, eve geçemedik. Evden dışarıda arkadaşlarla kaldık. Yani uzun süre bu böyle nasıl yaşanacak, nasıl olacak ben bilmiyorum artık yani. Çok üzüldük, çok da yaşadık bu olay, içten yaşadık. Çok kendim zaten rahatsızım. Panik atam var. Ondan sonra bunlar bize çok büyük bir darbe oldu ve acı oldu. Oradan sağ olsun devletimiz yardım etti. Etmedi değil, ettiler her an arkada ama iş biraz uzadı. Yani bir an evvel bitip de bu Mesafeyi açıp da çayın içini temizleyip de bir an evvel olmadı bu işler. Tekrar ikinciyi bir daha yaşadık.
Daha hızlı olmaları gerekiyor.
Tabii daha hızlı olmaları gerekiyordu.
Şimdi etrafta inşaatları görüyorum. Yıkılan evler daha bitirilmedi mi?
Çok evler yıkıldı. Evler yıkıldı. TOKİ evlere başladı ama tabii daha bitiremediler. Bitmedi, geçemediler vatandaşlarımız. Yani ne diyeyim artık, yani nasıl olacak bilmiyoruz. Yani bu üzüntü, acı çok büyük bir acı. Allah'tan ki bu sefer giden bir insanımız olmadı. Selde giden insanımız olmadı. Sadece evleri su bastı. Yine yaşanmaz hale geldi yani Bozkurt'umuz, memleketimiz. Çok güzel bir memleketimiz vardı. Bu hallere geldik yani.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim oğlum. Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde bizler de bunları yavaş yavaş atlatacağız inşallah. Ben de teşekkür ederim yavrum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Enver Aysever, hemen şöyle etrafı gösterip biraz bilgi geçmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Umutcan Yitük'ten rica edeceğim. Şöyle biraz köprünün üzerinde ilerleyip etrafı göstermek istiyorum. Ağustos 2021 yılında Kastamonu'yu vuran sel felaketinde 65 ölü 8 kayıp vardı. O 8 kayıptan hala haber yok. Yerel halka da sorduk. Bazılarının yakınları hala Ezine Çayı üzerinde bekleyişini sürdürüyor dediler. Sahil şeridi ve 9 ilçe etkilendi bu seferki sel felaketinden ama en çok etkilenen ilçeler Bozkurt ve İnebolu oldu. İnebolu da hemen bu çayın denize döküldüğü ilçe. Zaten kayıplar da o bölgede aranıyor. Şimdi buradaki yerlilerle konuştuk, vatandaşlarla konuştuk. Hepsinin isyanı var. Bakanlar bu bölgeye birinci sel felaketinden önce geldi. 6 ay içerisinde her şeyi düzelteceğiz dedi ama tam 11 ay oldu. Düzeltilen bir şey yok dediler. Tam karşı tarafta ve bulunduğumuz yerde portatif, geçici köprüler yapılmıştı. Bulunduğumuz yere geçebilmek için o köprüler de dayanamadı. Daha yenisi yapılmamış ve o portatif köprüler de yıkıldı bu sel felaketinde. Hasan Baltacı, Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı'nın açıklamaları vardı. Sel felaketinin ardından, geçtiğimiz seneki felaketin ardından para toplandı ama ne kalıcı önlem alındı ne kalıcı yatırımlar yapıldı. Yol, menfez çalışmaları, hiçbir şey yapılmadı. Tabii Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz'de Zonguldak, Bartın, Bursa, Kastamonu, Sinop, Ordu, Samsun kırmızı alarm olarak şu anda uyarılıyor. Bugün özellikle 14-15 saatleri sırasında bir sağanak yağış bekleniyor. Zaten biz de yolda gelirken yol boyunca sık sık bu yağışlarla karşılaştık. Karadeniz'in hemen hemen her bölgesi şu anda yağış altında. Arka tarafımızdaki bulutları da göstermesini isteyeceğim Umutcan Yiğitürk'ten. Bakın o kapkara bulutlar da şu anda Bozkurt'un üstüne doğru geliyor. Akşam saatlerinde burada da yine bir yağmur bekleniyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un açıklamaları vardı. Bu açıklamalar neticesinde bir tane kayıp vatandaşın olduğu söylendi. O da Küre İkizciler Köyü'nden Recep Bakırcı isimli 22 yaşındaki bir vatandaş.
Kayıp aranıyor. 200 tane de ihbar geldiği söyleniyor. 200'e yakın ihbar olduğu söyleniyor. 31 köye enerji verilemiyor. Elektrikleri kesik şu anda. Yine 118 köye de ulaşılamıyor. Şu anda köprüler yıkıldığı için tekrar ediyorum. Saat 15 sularından itibaren %90 oranında Meteoroloji Müdürlüğü yağış bekliyor. Şu anda bulunduğum yerdeki balçıkları da göstermek istiyorum. Bakın hem bulunduğumuz kısımda hemen hemen her yer bu şekilde balçıklarla dolmuş durumda. Arka taraflarda yine evlerin birinci katları balçıklarla tıkanmış bir vaziyette. O bölgeye de geçeceğiz. Hemen şu karşı tarafı bir göstermek istiyorum son kez. Geçtiğimiz sene yaşanan sel felaketinde köprünün birinci ayağının olduğu yerde yıkılan binalar vardı. Kayıplar orada aranmıştı gece gündüz. Oraya kadar Ezine Çayı genişletildi ama yine de bu sel felaketi yaşandı. Vatandaşlar nedeninin ise derenin genişletildiğini ama derinleştirilmediğini söylüyor. Yani hiçbir şeye yaramadığını söylüyor. Arkamda bulunan kısımdaysa Bozkurt'taki esnaflar var. Yine geçen sene bu durumdan en çok onlar etkilenmişti. Maalesef onların dükkanlarının birçoğu tamir edilmişti, temizlenmişti. Ama bu sel felaketinden yine etkilendi. Gün boyu Umutcan Yiğitürk'le birlikte hem karşı tarafta hem de burada araştırmalarımızı sürdüreceğiz. İzlenimlerimizi de sizlere aktaracağız. Şimdilik Bozkurt'taki gelişmeleri aktardık. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Teveccüh ettin. Evet arkadaşlarımıza, muhabir arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz Erdoğan'la ilgili iki anımsatmayı da verip reklama gideceğiz. Erdoğan bütün bunlar olurken bize bir müjde verdi. Müjdeyi de hemen sizinle paylaşmamız lazım. Tabii kolay değil. Petrol bulduk. Petrol bulundu. Petrol ortaya çıktı. Bir gösterelim arkadaşlar o şeyi. Adana'da iki kuyuda yüksek kaliteli petrol bulduk. Rezerv değeri yaklaşık 1 milyar dolar. Vallahi bu petroller, bu petrol kaça çıkar onu bilmiyorum. Ama seçime gittiğimizin bir göstergesi de bu. Doğalgaz, petrol ve benzeri yeraltı varlıklarını bulmamız bu dönemde sıklıkla olacaktır. Uzaya gitmede hızlanmamız, yerli uçaklarımızı hızlıca yapmamız, tankımızı, topumuzu, tüfeğimizi üretmemiz falan ve halkımızın olağanüstü mutlulukları yerine gelecek. Ya diyeceğiz ki arkadaş tamam biraz sıkıntı çekiyoruz ama nihayetinde petrol var mı? Var. Nihayetinde tank top var mı? Var. Nihayetinde dünyayı kafa tutuyor muyuz? Tutuyoruz. Daha ne yapsın adam? Doğru. Tencerede yemek var mı? Yok. Çoluğa çocuğa verebilecek harçlık var mı? Yok. Poponuzdaki, affedersiniz, iç çamaşırınız, donunuz ne vaziyette? Belli değil. RTÜK kuralları gereği eğer don demek suçsa ondan dolayı da özür diliyorum ama biliyorsunuz deniz donu bile deniyor mayo için. Dolayısıyla suç olmaması gerek. Bunu da değerli RTÜK'teki arkadaşlara bildirmiş olalım. Bir de <clears throat> Marmaris'le ilgili çok ironik bir değerlendirme yaptı. Diyor ki Erdoğan, <clears throat> acaba ne yaptınız CHP'lileri? Büyükşehir Belediyelerinin itfaiye ekipleri yok mu? Ne iş yaptılar? Ama bizler CHP Belediyesi demedik, bakanlarımızla buraya indik. Ya şimdi o kadar enteresan ki işinize geldiği zaman Çevre Şehircilik Bakanlığı her şeyin içinde, özel yönetimler giriyor bölgelerde her şeyin içinde. İşinize geldiği zaman belediyeler söz konusu. Belediyelerin devlet politikası olmaksızın kendi bütçeleriyle bu meseleleri çözme imkanı var mı? Yok. Belediyelerin pek çok yerde bu türden yetkileri de yok. Çünkü bölgeler zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait. Alabildiğine algı meselesi. Orada da iki tokat attı. Bir de tabii bakanlarımızla oraya indik. Benim de anlamadığım şey şu, bakanlar uçak mı konduruyor su döksünler? Bakanlar orada ormancılık mı? Bakanlar iniyor kalkıyor. Üstelik bazı bakan bir saat orada kalıyor. Akşamleyin de saraydaki yemeğe gidiyor. Yani gerçekten bütün bu kocaman tabloya baktığımız zaman, Erdoğan parantezini kapatıyoruz. Bütün bu kocaman tabloya baktığımız zaman büyük bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Türkiye erken seçime hazır. Hangi anlamda hazır? Elimizdeki verilerle hazır. Türkiye erken seçimi yapacak altyapıyı hazırladı mı? Bence hazırlıyor. O yüzden herkes artık masada, hangi masada oturuyorsa ne yapacağını bence iyice düşünmeli.